Oxijen T V ekranlarından iyi akşamlar, merhabalar efendim. Saatler on dokuzu gösteriyor. Günün gelişmeleriyle karşınızdayız. Sevgili izleyenler, yarın akşam saat on dokuzda başlayacak olan tam kapanma öncesinde seyahat izin belgesi isteyen çiftçiler Tarım İl Müdürlüğü önünde uzun kuyruklar oluşturdu. Perşembe akşamından itibaren geçerli on yedi günlük tam kapanma öncesinde izin belgesi almak isteyen çok sayıda kişi Tarım İl Müdürlüğü önünde uzun kuyruklar oluşturdu. Çiftçi kayıt sistemi belgesi alarak kısıtlama süresince tarımsal faaliyetlerini sürdürmek isteyenler sabah erken saatlerden itibaren Tarım İl Müdürlüğü önünde uzun kuyruklar oluşturdu. Yoğunluk üzerine yetkililer kalabalığı sık sık sosyal mesafe ve maske takma kuralına dikkat etmeleri yönünde uyardı. Çiftçiler pandemi süresince ilk defa bu kadar uzun sürecek bir kısıtlama uygulanacağını, bu nedenle aşırı yoğunluk oluştuğunu söylediler. Mevsimlik tarım işçileri diğer illere gidip çalışmak için bu dönemde yollara çıkması gerekirken yasağa takılmamak için izin belgesi almak amacıyla Tarım Müdürlüğü'ne başvuruda bulundular. Düzce belediyeleri tam kapanma döneminde meclis toplantılarına ara verecekler. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı Yerel Yönetimler Genel Müdürlüğü tam kapanmada il ve ilçe belediyesi meclislerinin toplantılarına ara verileceğini duyurdu. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı Yerel Yönetimler Genel Müdürlüğü, Yerel Yönetim Meclislerinin çalışmalarına ara verilmesi konulu kararını seksen bir il valiliklerine gönderdi. Alınan kararda tam kapanma süresi içerisinde yerel yönetimlerin meclislerinin de bu süre içerisinde ara verilmesinin uygun görüldüğü belirtildi. Valiliklere gönderilen yazıda her ayın ilk haftası toplanan il ilçe belediyeleri, her ayın on beşinde toplanan Büyükşehir Belediye Meclislerinin yirmi dokuz Nisan on yedi Mayıs tarihleri arasında ara verilecek. Ara verme döneminden sonraki ilk meclis toplantıları on yedi Mayıs Pazartesi günü, Büyükşehir Belediyesi çalışmalarını ise yirmi dört Mayıs Pazartesi günü pandemi kurallarına uygun olarak olağan akışında devam ettirilecektir denildi. Karar uyarınca Düzce'de de il ve ilçe belediye meclisleri tam kapanma dolayısıyla Mayıs ayı toplantılarına ara verecek. Sevgili izleyenler, Cumhurbaşkanlığı kabine toplantısında Ramazan Bayramı sonuna kadar tam kapanma kararı alınması sonrası Hakimler ve Savcılar Kurulu da bir araya geldi. Toplantıda duruşmaların ertelenmesi kararı alındı. Bu karar sonrası Düzce'de de duruşmaların ertelendiği öğrenildi.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından on yedi Mayıs'a kadar tam kapanma kararı alındığının açıklanmasının ardından Hakimler ve Savcılar Kurulu da olağanüstü bir toplantı gerçekleştirdi. Yapılan toplantıda yeni tedbir kararının yargılama faaliyeti açısından değerlendirildiği belirtildi. Buna göre H S K tarafından adliyeler için yeni kararlar alındı. Konuyla ilgili olarak H S K Başkan Vekili Mehmet Yılmaz imzalı bir açıklama yayımlandı. Açıklamada tam kapanma dönemine ilişkin H S K tarafından alınan kararların bazıları şu şekilde. Tutuklu ve acil işler, dava zaman aşımı, yakın olan soruşturma ve kovuşturma dosyaları, yürütmenin durdurulması işlemleriyle ivedi sayılacak diğer iş ve işlemler, yargı yerlerinde icra edeceği duruşma, müzakere ve keşiflerin yirmi dokuz Nisan Perşembe günü saat on dokuzdan on yedi Mayıs Pazartesi günü saat sıfır beşe kadar ertelenmesi, tam kapanma önlemleri kapsamında ertelenmesine karar verilen duruşma ve adli işlerin uyuşmazlık konusu işin taraflarının zarar görmesini engelleyecek şekilde mümkün mertebe sokağa çıkma kısıtlamasının bittiği tarihten sonraki iş günlerine bırakılması, erteleme süresince adli hizmetlerin tamamen durması gibi bir durumun söz konusu olmadığının, suç ve suçlulara ilişkin ihbar ile şikayetlerin kanun önünde dava ve iddia hakkı çerçevesinde devam ettiğinin bilinmesine ve bu hususta gerekli hassasiyetin gösterilmesine karar verilmiştir denildi. Uzun Mustafa Mahallesi sakinleri yıllardır kullandıkları yolda bir anda inşaat çalışması başladığını görünce büyük şaşkınlık yaşadılar. Vatandaşlar mikrofonlarımıza yaptığı açıklamalarda beş metreye yakın kaldırım işgal ediliyor ve yolumuz kapanıyor dediler. Uzun Mustafa Mahallesi sekiz yüz kırk beşinci sokak üzerinde geçtiğimiz günlerde inşaat çalışmaları başladı. İddiaya göre yolun kenarındaki yaya kaldırımları kırılarak inşaat çalışması yapıldı. Yola ve kaldırıma temel atılması üzerine mahalle sakinleri tepki gösterdi. Muhtar Halit Özdemir, kanunsuz kimse bir şey yapamaz fakat vatandaşlar şikayetlerinde haklılar dedi.
Kimse plansız, projesiz bir şey yapamaz zaten. Plan vermeden belediye dahilinde, inşaat sahibi de ona göre hareket etmiştir. Görüldüğü, yalnız eksik olan ne? Kaldırımı biraz daha beri gelmiş. Öbürkü vatandaşın kaldırımı içeride avlası, dış avlası. Berikinde bir buçuk metre dışarı çıktığı için şikayetçi oldular. Bundan dolayı belediyemize üç beş tane de şikayet gitmişti bununla ilgili. Bana da geldi bu olaylar. Vatandaşların şikayetli olduğu yerde haklılar. Çünkü birinin kaldırımı iki metre içerideyse öbürkü iki metre dışarı çıkıyorsa bunda bir sıkıntı var demektir. Olay bundan ibarettir yani.
Ali Can isimli mahalle sakini yolun daraltıldığını belirterek gerekli yerlere müracaatımızı yaptık fakat kimse ilgilenmedi dedi.
E, bu inşaatın ne tabelası var, ne yapanı belli, ne şeyi belli. Hiçbir şey belli değil. Yol çıkılmış, banket çıkılmış, yolun ortasından beri efendim avlu yapılıyor şu anda. E, Gereken yerlere sorduk. Kimse ilgilenmiyor. Belediyemiz efendim e, gerekli belediye müracaatımızı yaptık. Onlar gelip incelemiyorlar. Ses çıkarmıyorlar. Kim kimi koruduğu belli değil. Bazılarına iltimas geçiliyor gibi geliyor bana. İşi, işi olan işini çeviriyor. E bizim suçumuz da burada. Bizim apartmanımız kalacak ta arkada. Önümüze kadar gelecek apartmanlar efendim e, kap- kapanacak. Yol dizayn olması lazım, düzgün olması lazım. Aynı hizada olması lazım.
Yolun yarısının arsaya dahil edildiğini ifade eden Ruhi Can ise burada hiçbir belediye yetkilisi yok, arıyoruz, kimseye ulaşamıyoruz diye konuştu.
Vatandaşın bina yaptığına falan bir şey dediğimiz yok. Biz de yaptık, o da yapabilir. Ama bize geldiği zaman santimine kadar aranıyor. E burada niye aranmıyor? Burada hiçbir Düzce yetkili, belediyesinden bir yetkili yok. Yani arıyoruz, kimseye ulaşamıyoruz. Derdimizi anlatamıyoruz. Sağ olsun basın var. Her zaman var olsun. Sonuna kadar da basın var olsun.
Türkiye genelinde yarın başlayacak olan ve Ramazan Bayramı'nı da kapsayan on yedi günlük tam kapanma engeline takılmak istemeyen tatilciler Temin Bolu'da İstanbul yönünde trafik yoğunluğu oluşturdu. Türkiye'de koronavirüs salgını ile mücadele kapsamında alınan ve yarından itibaren Ramazan Bayramı'nı da kapsayan on yedi günlük sokağa çıkma kısıtlaması öncesinde özellikle İstanbul'da yaşayan vatandaşlar memleketlerine gitmek için yola çıktı. Ramazan Bayramı'nı memleketlerinde geçirmek için sabah erken saatlerde yola çıkan tatilciler Tem Otoyolu Bolu Dağı geçişi İstanbul yönünde trafik yoğunluğu oluşturdu. Temin İstanbul yönünde ulaşımın yoğunlaşmasıyla birlikte polis ekipleri herhangi bir olumsuzluk yaşanmaması için güzergahtaki önemli noktalarda görev aldı. Ulaşımda herhangi bir aksamanın yaşanmadığı Temin Bolu Dağı geçişinde yarın da yoğunluğun devam etmesi bekleniyor. Evet, Yığılca'dan bir haber getireceğiz ekranlarınıza. Yığılca'nın Kırık köyünde kestiği tomruğun altında kalan yaşlı adam ağır yaralandı. Yığılca'ya bağlı Kırık köyünde meydana gelen olayda ormanlık alanda kesim yapan Kazım Kartal kestiği tomruğun altında kaldı. Sıkıştığı yerden yakınları tarafından kurtarılan Kazım Kartal, ihbar üzerine olay yerine gelen sağlık ekiplerince yapılan ilk müdahalenin ardından Düzce Üniversitesi Uygulama ve Araştırma Hastanesi acil servisine kaldırıldı. Genel durumunun iyi olduğu öğrenilen Kazım Kartal tedavi altına alındı.
Evet, Gümüşova'da yaşayan ve on Nisan'da çarşıya gitmek için evden ayrıldıktan sonra ortadan kaybolan Mustafa Alkan'dan bir daha haber alınamadı. Gümüşova merkezde yaşayan altmış bir yaşındaki Mustafa Alkan'dan on yedi gündür haber alınamıyor. Çarşıya gitmek için evden ayrılan ancak bir daha geri dönmeyen yaşlı adamın yakınları korku içinde beklerken yetkili kurumlara haber verilmesinin ardından yaşlı adam için arama çalışmaları başlatıldı. Düzce Ulusal Arama Kurtarma ekibi de Alkan'ın gidebileceği yerlerde geniş çaplı arama çalışmaları yapıyor. Sevgili izleyenler, koronavirüs salgını sebebiyle kan bağışlarında önemli bir düşüş yaşandı. Kan stoklarının tükenme seviyesine geldiğini belirten yetkililer vatandaşları kan bağışı yapmaya davet etti. Kısa sürede tüm dünyaya yayılan yeni tip koronavirüs salgını hayatın her alanında olumsuz etkisini sürdürüyor. Salgın nedeniyle kan bağışı yapanların sayısı azalınca Kızılay'ın kan stokları da hızla erimeye başladı. Türk Kızılay'ı Düzce yetkilileri koronavirüs nedeniyle kan bağışının düştüğünü belirterek kan stoklarının tehlikeli sınıra gerilediğini söyledi. Ramazan ayının da etkisiyle bağışlarda yaşanan düşüşle birlikte stokların da erimesi Kızılay Düzce Şubesi'ni harekete geçirdi. Vatandaşları duyarlı olmaya ve kan bağışında bulunmaya davet eden yetkililer kapanma süresince de izne bağlı olarak kan bağışında bulunabileceğini belirttiler. Evet, bizler bültenimizi burada noktalıyoruz ancak sizler daha fazla haber ve son dakika gelişmelerini her zaman olduğu gibi oksijen nokta T V ve sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Yarın akşam yeniden birlikte olmak dileğiyle şimdilik hoşçakalın.